Şimdi kaybolayım mı? He? Kaybolayım mı? Kaybolurum bak. Elimin bir şıplatmasına bakar. Kaybolmak. Bu kadar. Bitti. Bir şıplatmaya bakar. Olmuyor lan. Olmuyor lan.
Ya neredeyim hani? Ya ben buyum işte.
Ya. Bunu kimse bilmez. Kimseye anlatmadım. Bu sırrımı açıklıyorum. Ben. Boşver. Ben böyleyim. Kalbime gömerim o zaman. Unutup da silerim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte. Vazgeçilmez misin aman. Sana ne ki anlıyorsam. Deli gibi istiyorsam. Hala seni seviyorsam. Sana ne anlamıyorsam. Görüşürüz. Anam. Saçma aklıma geldi. Of of. Of of. Gel gel gel. Kömür almamız lazım lan bize. Tamam.